Ay güzel oyundu.
Eğlenceliydi.
<laughs>
Alt F dört atmayınca kazanılıyormuş.
Sana sakin kaldı veriyorum abi.
Bana mı?
Hmm.
Yemin ederim hak ediyorum. Sakin kaldı.
Kanka hasarlara bak, hasarlara bak.
Bakmayacağım.
<laughs> Baksana bir.
Vurmuş muyum bari? on altı aldım zaten. <laughs>
Kanka hasarlara baksana ya.
Lucian vurmuş, bir de Sion vurmuş. Biz de yardım etmişiz ikisine.
<laughs> Kanka Sayan nasıl kırk iki K vuruyor?
Ben ne bileyim amına koyayım.
Ha?
Adam ar- adamların arasında yürüyüp düz vuruyordu. İşte herhalde otuz vura vura adam oyun boyunca tankladığı için bir şeyler yapmıştır. Adam Allah'ı gelse öldüremeyecek. Allah desin ki kanka sen peygamber oldun desek o diyecek ki hayırdır amına koyayım deyip bir tane düz vuruş atacak, ölecek.
Ne senaryoyu bir daha bir söyle.
Allah gelecek amına koyayım diyecek ki artık peygambersin, siktir git mağarada saklan seni bulmasınlar diyecek. Bu diyecek ki sikerim amına koyayım, gidecek oradaki bedevilere dalacak kanka, düz vuruş atacak, W atacak, Q atacak <laughs> diye vuracak amına koyayım. Ulti atacak. E, E atacak, kalkanlarını kıracak, ondan sonra diyecek ki Allah'ım oku, Allah'ım bu suyu bana Rabbet deyip Bakugan fırlatacak.
<laughs> Oğlum ya bu Sion efsaneydi ama.